Evimde Kaynak Var'a hoş geldiniz.
Sözümü niye bölüyorsun?
Of. Konuşsana o zaman.
Evimde Kaynak Var'a hoş geldiniz.
En azından kameraya baksan.
<laughs> Ben Lena.
Kameradan uzak dur.
O zaman ben görünmem.
Kestik kestik. Baştan başlıyoruz.
Merhaba, Evimde Kaynak Var'a hoş geldiniz.
Ben sunucunuz Pardon, ben tasarımcınız Kaymak.
Ben de sunucunuz Lena.
Bugün Piko Hanım'ın evini yapıyoruz. Öncelikle onu sahneye çağıralım. Kayıtta mıyız? Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız.
Yarışmanıza katıldığım için gerçekten çok...
Su getirin. Getiriyorlar.
Neyse, suya gerek kalmadı. Geri götürebilirsiniz.
Alex, biraz yardım et ya. Üzgünüm, kahvemi bitirmedim.
Heyecanlıyım. İnşallah odamı çok güzel yaparsınız. Emin olabilirsin ve merak etmene gerek yok. Zaten bunun için ödeyeceğin ücret sadece 100 lira. Çünkü diğer malzemeler bizim fabrikamızdan çıktığı için.
Şimdi sizi oyalaması için Zoe Trent'i davet ediyorum sahnemize. Yani
Dün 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 dün. Müzik koydunuz buraya değil mi? Hayır, koymadık.
Simba yapıyor.
Koymadım. Of, inanmıyorum, havalı bir giriş yapmak istemiştim. Neyse. Şunun tipine bir bakayım. Gel sana saklambaç oynayalım.
Yuppi, saklambaça bayılırım.
Sen gözünü yum, say, 100'e kadar say. Ben de saklanayım, sen de beni bulama, olur mu?
100'e kadar saymayı bilmiyorum ki, ben 1'e kadar saymayı biliyorum.
10'a kadar say, sana öğretirim, gel.
Tamam, sizi burada tek başına bırakıyorum efendim.
Neden beni tek başıma bırakıyorsun? Hey hey hey.
Ben sunucuyum çünkü.
İyi, tamam.
Arkada konuşmaları yaparım.
O zaman üst kapak açılsın efendim.
Du, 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 du.
Ben söyledikçe eşyalar işte bu boşluktan gelecek. Şimdi ilk eşyamızı istiyoruz Muz Bey'den. Yatak.
Yatak, yatak. Neredesin yatak? İnşallah kopmaz.
Kestik. Bacağı koptu. Şimdi küçük sorunumuzu hallettik.
Alex gitmiş bak, şu kıza bak. Tamam. Nasıl? Yatağı nereye koyayım efendim?
Stüdyodan çık.
Abi.
Sen sonra taşırsın. Ben koydum onu.
Buraya da.
Bırak. Evet.
Dur.
Onu şöyle şu şekilde şuraya koydum. Pencerenin önünde ışık alması için. Çünkü sabah gün ışığı uyanmak gibisi yoktur. Ben öyle uyanıyorum. Bu arada yastığımız ve battaniyemiz de atıldı. Bu yastık ve battaniye herkes aynı. Çünkü bizim onlara özel olarak hazırladığımız. Onu da serdik. Şimdi sıradaki aksesuarımız masamız ve sandalyemiz. Masaya atın. Tamam. Sandalyeye atın.
Sandalye nerede? Sandalye kayboldu. Nerede atsam acaba, buldum.
Ha ha ha, ıskaladın. Masamızı da yine güneş gören bir yere yerleştirdik. Şöyle oturduğumuzda arkadan gün ışığı gelecek ama şu anda gece çekim yaptığımız için. Daha atmayacaktın. Evet, böylece daha iyi çalışabiliriz. Hem oradan hem buradan. Aslına bakarsanız bu çalışma sağlığı iyi değil ama ışığı kapatın. Tamam, konuşmayacağım. Aynamızı yerleştiriş şeklimiz belli. İşte bu şekilde yerleştiriyor. İsabetli bir atıştı. Tebrikler. Tam da yerine düştü.
Teşekkürler.
Komodin de tam yerine düştü ama maalesef ters bir şekilde.
Tamam.
Komodini de çok kalabalık yapmasın diye onu şu şekilde yani yatağımızın yanına ama görünmeyecek bir kısma koyduk. Daha bunu atmayacaktım ki. Böyle ufak bir şeyimizin.
Masa. Onu masa olarak kullanacağım.
Şunu götür, şunu götür, biz sonra getirirsin. Şu deliği kapatalım en iyisi dur. Tam bunun içine koyacağımız eşyalar falan böyle küçük saç fırçamızı koyabiliriz. Saç kurutma makinemiz var burada bir tane. Sonra işte böyle saç spreylerimiz, parfümlerimiz falan. Ama parfümlerimiz içinde kırılır, rujlarımız, makyaj malzemelerimiz falan. Böyle bir kutuda ya da bu çekmecemizi saklayabiliriz. Genelde çekmecede saklanır ama ben böyle aksesuar olsun. Hem de şurası çok boş kalıyor. Oraya da şöyle köşeye de koyuyorum. Burayı tercih ediyorum çünkü yani böyle diğer aksesuarların yanı olduğu için orayı tercih ediyorum. Neyse, tam sıradakini atabilirsin. Ayna düştü bu arada. Şimdi ben bunların arasında biraz boşluk bırakıyorum. Bunlar koltuk bu arada. Yani neyse. Koltuklarımızın arasına boşluk bırakıyorum. Bu arada aynı modelden farklı renklerde olmasına dikkat edin. Çünkü hoş görünsün. Hem de böyle aralarına bir aksesuar koyacağım. Şimdi o aksesuarı atsınlar. Çay fincanını at.
Aferin, kafama atmadın. Çık stüdyodan.
Uçak kim ben? Hayır, ben Sibirya kurtuyum.
Bunların arasında şuradan baktığımızda hoş bir görüntü verdiği için bir tane çay fincanı koyduk. Ama aslına bakarsanız sohbette bunu tavsiye etmem. Mesela arkadaşınız burada oturuyor, siz burada oturuyorsunuz. Nasıl konuşacaksınız? Yani sohbette bunu buradan çekebilirsiniz. Ama normal şöyle baktığımızda tatlı bir görüntü oluşuyor. Şimdi sıradaki malzememiz ise...
Du, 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 du.
Tamam anladım, kafama düşüreceğim. Bunu ise böyle ben şimdilik bunun üstüne koyacağım. Ama siz istediğiniz gibi koyabilirsiniz böyle aksesuarlarınızı. Ben çiçeği masanın üstüne koydum. Hayır hayır, küvet olmaz, küvet olmaz. Kestik. Tamam. Çek çek.
İşaret vermezsen böyle olur.
Sus.
Ben sus değilim, muzum.
Şurayı kapatalım, kilitleyelim bence. İşte odanın son hali.
Evet.
Sus.
Ben sus değilim, Lena'yım.
Tamam. Bekle, dekorları tanıtma. Şu köşeden başlarsak öncelikle kemik şeklinde iki güzel koltuk yerleştirdik.
Beni de çekin, beni de çekin.
Aralarına da sus.
Ben sus değilim, Lena'yım.
Bir bozmasan olmuyordur. Aralarına da sevimli dursun diye bir fincan. Aynı zamanda bu içine oturulabiliyor. Evet, Lena'cığım gösterdi. Şuraya koyduğumuz arka plan dekorunun hemen köşesinde şurada dekolar var bu arada. Camı süsledik. Buraya da bir aksesuar kutusu ve şuraya da güzel bir ayna yerleştirdik. Onun karşısına bir tabure de yerleştirebilirsiniz. Bir yatak ve yanına şık bir komodin. Çok görünmesin diye koyduk o tarafa. Bir çalışma masası. Üstüne de bir aksesuar koyduk. Çiçek.
Koklayasım geldi.
Bu arada o kokmuyor çünkü alçıdan. Odamız böyleydi. Şimdi.
Hayır, bu kokuyor gerçekten. Ben kokladım, çok güzel kokuyor.
Ben koklayacağım.
Tamam.
Çok kötü kokuyormuş.
Bence çok güzel kokuyor.
Bence güzel kokuyor.
Az sonra alacaklar.
Piko Hanım uzun arayışından sonra Zoe Hanım'ı bulabilecek mi? Güzel odasını beğenecek mi? Ve tepkisi ne olacak?
Az sonra evde kaynakta.
Şimdi birazdan Piko... Erken düştün.
Yeniden deneyelim.
Şimdi Piko Hanım'ı... Yine erken düştün. Şimdi Piko Hanım'ı buraya çağırıyoruz. Tamam, şimdi doğru zamanda düştün. Şimdi
Pikamın üstüne de düşmem gerekiyor.
burayı kapatalım da öyle bir şey olmasın.
Sanki kilidi yok bende. <laughs>
Hadi.
Aa, Zoe Hanım. Beni bulması açıkçası çok uzun sürdü. Ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmedim.
Zoe Hanım neredeydiniz? Ah, hoş geldiniz. Şimdi birazdan odanı görmeye gideceğiz. <gasps> Şuna su getirin. Evet Lena'cığım, yaptığım odayı kısaca yorumlamak ister miydin?
Kısa derken çok mu kısa olsun yoksa ultra kısa mı olsun?
Ultra kısa olsun.
Çok kötü.
Neyisini beğenmedin?
Her şeyini.
Yani mesela şu...
Bu çiçeğin kokusunu beğendim bir tek.
Tamam, bakalım Piko Hanım nasıl olacak? Bu arada neredeyse hep aynı malzemeleri kullanıyoruz. Tabii bunlar malzemelerimizin yarısı da yatak odası için olanlar. Biraz daha yatak odası için aksesuar var. Daha geniş odaları daha çok kullanıyoruz ama herkes de her şeyi aynı malzemelerden yapıyoruz. Mesela yatak mı kullanacağız? Aynı yataktan ve nevresimden. Belki bazen nevresim değiştirebiliriz. İşte bu fincandan mı koyacağız? Aynı yine bu desenlerde fincandan koyacağız. Bu koltuklardan mı koyacağız? Aynı koltuklardan koyacağız. O şekilde. Neyse şimdi Piko Hanım'ı davet edelim mi?
Evet, bu arada yeni eşyalarımız da yolda geliyor. Yani yeni eşyalarımız da çıkacak artık.
Haftaya kim başvurursa ilk onun evine gidiyoruz.
Vay canına çok. Vay canına çok cılız bir, çok cılız bir yatağımız var. Çok güzel bir gülümüz var. Çok güzel bir fincanımız var. Yani çok kötü ama bayıldım.
Bu odaya puanınız kaçtır?
Kaç üzerinden veriyorum?
10 üzerinden efendim.
10 üzerinden 6.
Neyse. 5'e 5'in altında eğer verseydiniz neyse bu sırrı söylemeyeyim. 5'in altında, neyse 5'e 5'in altında verseydiniz gerçekten çok üzüleceğimi belirtiyorum.
Lokum Hanım'ın oturma odasını düzenleyeceğim. Bugünkü bölümümüzden bu kadar.
Hoşçakalın.